Evet, herkese merhaba. Şimdi sizlere ayva reçeli tarifimi sunacağım. üç kilo, üç buçuk kiloya yakın dilimlemiş olduğum ayvalarım var. Dilimledim ve yıkadım. Tencereme aldım. Üzerine bir buçuk kilo şekeri ilave ediyorum. İsterseniz iki saat bu şekilde bekleyin. Şeker erisin veya akşamdan da bekletebilirsiniz. Ama bekletmek istemiyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ayvaların üzerini geçinceye kadar su ekliyorum. Üzerine renk vermesi açısından biraz karanfil attım. Ee, bir de ayva çekirdeklerinden koydum. Şimdi kaynamaya bıraktım. Ayvam yaklaşık bir buçuk iki saattir kaynıyor. Şöyle ışığı yakayım. Kıvamını anlamak için şöyle tabağıma. Ayvam yaklaşık bir buçuk iki saattir kaynıyor. Ben kıvamını anlamak için şöyle tabağa biraz ayva ve şerbetinden döktüm. Soğumasını bekleyeceğim. Ama biraz daha renk almasını istiyorum. Biraz daha koyulmasını istiyorum. Biraz daha kaynatacağım. Kaynayan ayvamın içine beş altı damla limon damlatıyorum. Yaklaşık iki buçuk üç saat kaynadı benim reçelim. Şöyle tabağıma alıyorum. Az önce de almıştım zaten. Bence şu an tam iyi. Zaten soğuyunca da biraz katılaşacak. Şimdi şişelerime dolduracağım. Şişelerime dolduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi çok güzel oldu. Şöyle. Akşamdan kavanozlama işlemimi yapmıştım. Ters çevirdim. Bir gece o şekilde beklettim. Vakumlama işlemi de olmuş oldu. Bu ayvamı geçen hafta yapmıştım. Ekmek ayvasından yapmıştım. Ee, ekmek ayvası tatlı olduğu için üç kiloya, üç buçuk kiloya, bir buçuk kiloya yakın şeker ekledim. Bu ayvam ise normal ayvadan yaptım. Biraz ekşi olduğu için iki kiloya yakın şeker ekledim. Bunu Birazcık duru kıvam görmüş olduğunuz gibi ama tadında hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, çatalda çok rahat giriyor içine. üç saatte yaptım. Bu kıvamı elde etmek isteyenler üç saatte yapabilir. Bunu yaklaşık üç buçuk saat falan sürdü. Siz de bu şekilde jöle kıvamında istiyorsanız üç buçuk saat kaynatabilirsiniz. Bu dediğim gibi ekmek ayvasından, ekmek ayvası zaten biraz tatlıdır. Şekeri bir buçuk kilo ortalama. Bunun ise şekeri iki kiloya yakın şeker ekledim. üç saatte pişti. Bu ise yaklaşık üç buçuk saatte pişti. Sizler de gönül rahatlığı ile bu tarifimi deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkesin eline emeğine sağlık. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu arada yapılışını, kilosunu, şekerini altta açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.